Papa para, kalk polisi ara, itfaiye ara, düştük yine zara. Turşuyla alakalı nasıl yapayım arkadaşlar? Bav çiki bav çektik. <clears throat> İlk defa yayına girdim ve güzel. Teşekkür ederim. <clears throat> Sesime bir şey oldu benim bu arada ya. Kürşat bana bir lakap taksan ne takardın? Bakayım. Dur bakayım. Bulamadım seni. Kabe'de hacılar hu der Allah. Nasıl çekeyim ben şimdi bunu? Nasıl çekeyim? Kükü ne var ne yok anlatsana. Valla ne var ne yok. Her zamankinden daha iyiyim. Yalan yok. Çok daha iyiyim. Toparladım bayağı. Zihnen çok yorulmuşum. Çok daha iyiyim. Artık canlı yayın açabiliyorum en azından. Eskiden canlı yayın falan açamıyordum yani. <clears throat> İnsanlarla ne konuşacağım, ne anlatacağım. Çok fazla şey düşünüyordum. Şimdi daha iyiyim. Evet, iyisin reis, iyiyiz, iyiyiz. Ondan sonra <clears throat> Kürşat Can'a çok benziyorsun. Teşekkür ederim. Sonra şimdi hayatımı bir tek düzene oturtmak kaldı. Hatırlıyor musunuz bir zamanlar işte şöyle yapalım, böyle yapalım. Hani hep bana şey diyordunuz siz. İşte evet söylüyorsun ama yapmıyorsun. Yapamıyorsun, yapmıyorsun. Hep söz veriyorsun, yapmıyorsun. O zamanları hatırladınız mı? Önce bunu sorayım bakayım bir. O zamanları hatırladınız mı? İşte evet Kürşat söz veriyorsun ama yapmıyorsun falan filan diyordunuz bana. <clears throat> Şimdi şöyle, aslında bakarsanız ben sizlere hiçbir şekilde hiçbir şey yansıtmamaya çalıştım bugüne kadar. Yani ciddi anlamda hiçbir şey yansıtmamaya çalışıyorum. Çünkü sizler tahmin ettiğinizden çok daha değerlisiniz benim için. Hepinizin benim için burada sayılardan ibaret değil. Ya da işte örnek veriyorum işte KC, FC bilmem ne, işte Kürşat'ın bilmem neyi gibisinden görmüyorum. Hepiniz ayrı ayrı bireyler ve ayrı ayrı nefes ve hayatlarsınız benim için. Hiçbirinizin hayatından bir şeyler çalmaya niyetim yok ve hiçbirinizin hayatına engel olmaya ya da hayatınızı kötüye etkilemeye hiçbir zaman hakkım olmadı. Bunun için de işte o zamanlar sizden gerçekten destek istiyordum. Yani destekten kastım da şükürler olsun. Bugüne kadar desteğinizi hiç esirgemediniz. Bunun için hepinize teker teker teşekkür ediyorum.
<clears throat> Ama şöyle, o zamanlar ben ben değildim aslında. Yani psikolojim o kadar çok bozulmuştu ki yaşadığım o olayları sindirmem benim tam tamına bir senemi aldı. Bir sene boyunca sindiremediğim olaylar oldu. Yutamadığım, kabullenemediğim, içinden çıkamadığım çok fazla olayın içine girdik ve psikolojisi en çok bozulan insanlardan birisi oldum. Yani buradaki üst TikTok için söylüyorum bu dediklerimi. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Çoğu TikToker'ın, çoğu fenomenin psikolojisi normal olduğunu düşünmüyorum. Ben kızım psikolojisi bozuk. Örnek veriyorum işte sen, beni izleyen kişi sensin. Ben video atmışım, tamam mı? Bizim gruplarımız var bir sürü. İşte WhatsApp grubumuz yok bir tek. Telegram grubumuz var, Instagram gruplarımız var. Yakında şimdi Twitter grubumuz da açılacak. Şimdi ben video atıyorum, tamam mı? Ben video atıyorum. Video gruba yazıyorum. İşte şunu yazamıyorum. Arkadaşlar hadi bana gelin birazcık destek verin. İşte şu yorum sayısını arttıralım falan filan diyemiyordum. Niye diyemiyorum? Çünkü konuştuğum insanlar da hep şöyle oluyordu. Yani canı sıkkın, tamam mı? Evde bir şeylerden kaçıyor. Yani anne babasıyla kavga ediyor olabilir ya da kötü bir olayın içerisinde olabilir ki ben bu olaylara da fazla fazla giriyorum ve elimden gelen desteği sizlere vermeye çalışıyorum. Ben geliyorum bir de dışarıdan bir insan. Diyorum ki arkadaşlar grubun içerisine sanki 20 tane, 50 tane, işte 200 tane insanı tıkmışım oraya. Arkadaşlar hadi şimdi gideceğiz, bana yorum yapacağız. Yani ben bunu asla kabul etmiyorum. Böyle bir düşünce benim gözümde olmuyor. Yani evet daha önce yaptım ama yapamadım. Yani bunu yaparken bile sizler ne kadar utana çekine yaptığımı bence KCFC biliyordur. Onlara çok fazla bir şekilde bunu yansıtarak söylüyordum. <clears throat> Şimdi ama bak diyorum ki evet şimdi çok daha iyiyim. Psikolojik olarak toparlıyorum ve konuştuğum fandomdaki birçok insan da artık psikolojisinin daha iyi olduğunu da farkındayım. Konuşurken benimle rahat rahat konuşuyorlar. Şu an hiç kimse çekinmiyor. Abi kardeş ilişkisine döndü iyice. Hiç kimse kimseden bir beklentisi yok. Ben video atıyorum. Diyorum ki arkadaşlar video attım.
Yani demiyorum bile. Bir bakıyorum bana zaten yorum atacak insan geliyor, yorum atıyor. Ve ben yorumları da her zaman şöyle söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar bana yardım edecek yorumlar atın. Mesela ilk yazmayın benim yorumlarıma. Kürşat abi bu videoyu şu şekilde çekersen çok daha iyi çekersin. Kürşat abi bence şunu yapmalısın. Kürşat abi böyle yap. Ben sizlerden de her zaman aslında destek yorumları derken benim bahsettiğim destekler de bunlar. Bak mesela Zehra bilir. Ben gruplarda her zaman bundan bahsettim. Yani hep şey dedim. Nasıl daha iyi olabiliriz? Ne yapabiliriz? Mesela sizle daha iyi iletişime nasıl geçebilirim? Sizle daha iyi nasıl konuşabilirim? Ve şükürler olsun bugün bunun meyvelerini yiyoruz. Ailemiz tamamen oturmuş bir şekilde şu an. Gerçekten KCFC çok gizli bir ekip gibi ve burada bütün fandomlar var. Burada bir sürü fandomlar var. Ama ne olursa ne biterse bitsin arkalarında benim gibi bir abileri olduğu için TikTok'ta da her zaman son söz KCFC'ye düşer. Bunu da çok iyi biliyoruz. Fakat dediğim gibi çoğu zaman engellendik ve baskılandık. Psikolojik baskılara sebebiyet verdik. Bu da pardon bize bu psikolojik baskıya sebebiyet verdi. Ve ben de sizlerle ilgilenemedim. Yalan yok. Hepinizden özür diliyorum bu konu hakkında. Hiçbirinizi bu şekilde böyle bir konuşma yapmam bile çok saçma. Ama sizlerin gerçekten benim gözümdeki değerini anlayın diye bir insan karşınıza geçiyor ve böyle laflar söylüyor. Ve size değer verdiğini söylüyor. Bence bunu bir kez daha olsun gözünüzün önünde geçirin. Ben hepinizi gerçekten çok seviyorum. Sizler benim ailem ve arkadaşlarımsınız. Ciddi anlamda arkadaşlarımsınız. Ben Instagram'da benim DM kutumda yemin ederim fenomenden daha çok benim fandomumdan insan var. Hatta ilk başlar her zaman fandom var. Full yani. Oradan insanlarla konuşuyorum. Sürekli olarak mesaj isteklerine bakıyorum. Oradan yeni fandomdan yeni insanlar alıyorum. <clears throat> Ve çok güzel bir şekilde gidiyor. Her şey 10 numara. Sadece düzen oturtmam kaldı ve düzeni de şu anlık tek başıma oturtturamıyorum. Yapamıyorum. Tek başıma yetişemiyorum. Yalan söylemeyeyim. Ve oturduğum mevkide Beylikdüzü olduğu için her yere de kolay kolay gidip gelemiyorum. <clears throat> Ve sadece ve sadece şu an benim düzen oturtturmam ve düzenli bir şekilde bir şeyler yapmam kaldı. Ben psikolojik olarak ve mental olarak çok fazla kendimi iyi buluyorum şu an. İyiyim. Çok sağlıklıyım. Psikolojim gayet yerinde. Eskisi gibi değilim. Çok şükürler olsun. Her halimize çok şükür ederim.
Hepinizi koskocaman seviyorum. MyPack. Kendinize çok iyi bakın. Koskocaman öpüyorum hepinizi. Hepiniz iyi ki varsınız. Dikkat edin kendinize. <clears throat> Ben gidiyorum şimdi TikTok videosu çekmeye. Ofise gideceğim. Sizlerin de içerisinde böyle aklınızda olan TikTok videoları falan varsa bana TikTok'tan mesaj kutusu var bir sürü, zaten sizler biliyorsunuz. O kısımdan atabilirsiniz. Ben TikTok'ta yokum abi diyenler Instagram'dan bana mesaj kısmından yazabilir. Oradan da abi oradan da görmüyorsun diyenler Instagram'da beni yakın arkadaşlara eklesin ve storiesini atsın videoyu. Ben oradan da görürüm. Oradan da tekrardan şey yaparız. Şimdi herkes bir O7 versin. Burayı dolduralım ve sonrasında da buradan sonraki buradan çıktıktan sonra da O7 selamını hangi yayına gidersiniz gidin hayvan gibi O7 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 yani full O7 yazın. Anladın mı? Yani O7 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 yapın, full doldurun. Tık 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 doldurun. İnsanların profillerine de insanların ne olduğunu şaşırsın. Çünkü daha bu TikTok'ta bilinmeyen bir şey. Bize de saldıralım. MyPack, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi koskocaman öpüyorum. Gidip yayınlara, oraya buraya her yere yazabilirsiniz. Kötü bir anlamı yok zaten. Soranlara da böyle yapın geçin. Göz kırpın. Arkadaşlar bu ne ya falan filan yapın.